Videoyundan herkese tekrar merhaba.
Aa, önümüzde adam var lan, düşman.
Allah! O düşman değil lan, bizim taraf, bizim şeyden, minimap'ten.
Aa tamam, ismi yazmıyordu oğlum. Evet.
Neyse, videoyun herkese tekrar merhaba. Battlefield'a geri döndük. Bu sefer biraz daha DLC alalım dedik.
Battlefield değil oğlum, Derpfield, Derpfield.
Derpfield, artık millet Derpfield diye araştırıyormuş. Artık oyunu Derpfield diye değiştiriyoruz.
Aynen, Derpfield linki arıyorlar insanlar.
Evet, Derpfield indir diye Google'da bildiğin Derpfield yazdığında Derpfield indir çıkıyor.
<laughs> Evet. Aynen, bu yeni The End Game ek paketinden bir harita değil mi?
Aynen. Aynen o The End'i oynuyoruz sadece. The End haritaları. Şuradaki adam mı? Adam galiba.
Hı. Ve burada işte motosikletle şov yapacağız gibi.
Berk, adam var.
Ama bir şey diyeceğim, ben burada ne yapabiliyorum?
İn in in. Oğlum o bildiğin takır takır şey sıkıyor.
Motosiklet, motosiklet, gel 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 gel.
Oy ananı avradı.
Ne oldu lan, gel yanıma gel.
Füze geçti lan dibinden.
Ne? Oğlum öldüm ya.
Oğlum onu diyorum. Adam füze attı. Ananı ananı bacını. O iki adam aldım lan.
<laughs>
O arada iki adam aldım şaka maka.
Abi ben şeyden bahsediyorum. <laughs> Niye atlamadın? Aa, öldün mü lan?
Abi iki adam aldım. Ondan sonra öldüm.
İki adam olunca ölmem mi gerekiyor oğlum?
Tabii canım, hani bizim US deployment'ta bekle, ben US deployment'ta doğdum.
Oğlum sana deploylayacağım bu arada.
Motosiklet o zaman.
Bekle, geldim.
Sen kullan.
Ha, ben mi kullanayım?
Evet.
Eyvallah, hadi. Oo!
Senin kullandığın motosikleti sikeyim, affedersin ama.
Çok kötü kullanıyorum. Hangi tuşla kaldırıyorduk lan ucunu?
Shift.
Şimdi. Oo!
Ay yes. Tanka dikkat et gerizekalı. <laughs> Zıpladık.
Abi sakin ol, sakin.
Ben şeye vuruyorum. Önünü indir, önünü indir, önünü indir. Şeye vuruyorum. Helikoptere vuruyorum. <laughs> Öleceğiz biliyorsun değil mi?
Aynen abi.
Ben atlarım abi. Önünü indir lan, göremiyorum hiçbir şey.
Valla o kadar mı kötü lan?
Vallahi göremiyorum.
Bir dakika oğlum, düşman böyle oğlum, bütün bölgeler bizim mi?
Hayır. F değil. F değil. F'e git. Allah. Ben iniyorum abi.
Hayır hayır, inme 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 inme, devam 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 devam.
Ben senden ben gelecek göremedim senden.
Devam. Abi abi ya.
Ben başka motosiklet buldum. Geliyorum.
Vallahi gel abi, peşimden gel abi.
Neredesin? Ha, görüyorum.
Aa, F bizde hala. Oğlum bütün mekanlar bizde lan. Hayvan gibi puan düşüyor Rusların.
Aa, harbiden ha. Rezillik Ruslar, ne yapıyorsunuz?
Oo, oo tank. Oo.
Geliyorum, geliyorum. Dayan, dayan. Hala yaşıyorsun.
O kaçıyorum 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 kaçıyorum. Oğlum %2 canım.
Allah! Oh, pardon. <laughs> Pardon. <laughs> Öldüm. Ben öldürdüm lan. <laughs> Motosiklette bir koydum abi, öldü.
Oğlum yalnız şey var. Little Bird var.
Al, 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 ölme.
Pardon, başka bir şey.
Al, ölme. Asiktir tank.
Dropship, dropship. Ne tankı lan? Oğlum bir şey diyeceğim. Biz nereye gidiyoruz oğlum?
Adam öldürdüm. Adam öldürdüm abi. Tankın arkasındayım. Mayın alsana. Mayın alıp gelsene abi. Tankın arkasındayım. Bana spam.
Bende mayın yok galiba abi.
Abi mayınlı engineer. Tank al Allah aşkına.
Abi ben şu an aşağıya atladım abi.
Abi tankın dibindeyim lan.
Abi ben oğlum yaşıyorum lan.
Tankı patlattık abi. <laughs> Tank oğlum tankın orada. <laughs> 30 dakika <laughs> tankın arkasındayım gerizekalı. Fark etmedi.
Nasıl pat? Oha oğlum. Herif bir öldürdü yanımdaki adam.
O adam öldürdüm lan.
Ha?
Oğlum bildiğin adam öldürüyorum tıkır tıkır.
Ha helal olsun. Gelişmiş sen de abi.
Oğlum bir tane daha öldürdüm. Ne oluyor lan? Oh! Oo!
Ne oldu ne oldu?
Headshot.
Ağzına verdi değil mi?
Elime verdi. Vallahi sniper Allah diye elime verdi, yemin ediyorum. Helal olsun.
Abi işte
Aferin kardeşim. Hep böyle ol.
aynen şey tebrik.
Tebrik artı rap.
Terazi.
<laughs> Terazi diye bir şey var değil mi? Abi şu arabayı sen kullansana bir ölüp.
Abi bir dakika. Oğlum motosiklet tarıyorum ya.
Abi onu bırak.
Öldüreceğim. Ben sana geleceğim.
Abi başka bizim herif değil.
Neredesin?
Sen öl, bana spawnla, şu arabayı kullanmak istiyorum. Daha senin kullanmanı istiyorum. Aa. Evet, senin kullanmanı istiyorum. Ben roketini kullanacağım.
Ha, nerede? Neredesin?
Do abi.
Tamam ben seninle birlikte geliyorum. Oğlum ben yaşıyorum lan.
Ha do.
Ya oğlum ölmek istemiyorum.
Abi öl ya. Ya normal bir tane bayrağı. Git zaten öleceksin abi.
Oğlum oy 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 MK ola ola bir hal oldun abi.
Meka. Bende olmuyor.
Of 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 dur oğlum, oğlum sıcak sıcak kapışma ortasındayım. Geliyorum lan.
Allah Allah kayıyor.
Geliyorum. Koşa koşa geliyorum kardeşim.
Sen neredesin abi?
Alnımın emeğiyle. Abi of ayağımın teriyle.
Aa gördüm. Gördüm.
Oğlum oğlum oğlum.
Gördüm. Gördüm. Geliyorum.
Oğlum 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 oğlum.
Geliyorum.
Oğlum tepeden birileri sıkıyor.
Ölme ölme ölme. Helikopter sana sıkıyor.
O helikopterin ben de anasına sıkarım ha.
Geldim. Geldim. Bin.
Abi bizden anasını.
Bin. Bin.
<laughs> Abi.
Oy, acı çektim.
Bir de üstümden <laughs> geçti şerefsiz.
Ay <laughs> onu şşş. Yok öyle bir şey.
Şşş, sessiz ol sessiz. Şşş.
Bana kilitlendiler.
Ben nereye?
Abi ölüyorum.
Bozdart'a geliyorum. Aa Viber var lan.
Ananı. Hop ben atla.
Öldün mü?
Ölmedim. Ölmedim ama öleceğim.
Geldim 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 kardeşim.
Oy. <laughs> Gel.
Hop.
<laughs> Çok güzel öldüm. Koştun koştun diye yere.
<laughs>
Abi şu şeyi almak istiyorum. Bird'ü almak istiyorum. Sikko, hani helikopter var ya. Harbiden Sikko helikopter onun ismi.
Allah.
Hani onu istiyorum. Bana şey yap.
Hani kuş.
Ha bin şuna bin abi.
Hah geldim. Abi motosiklet hangisini?
O değil abi, buna bin, buna. Buna bin.
Normal kullanayım mı?
Kullan. Ben de şeyini kullan. Dur lan, dur lan, dur lan.
Oğlum bir şey diyeceğim. Çok komik sesin şu anda.
Ha tamam, okey. Abi.
Ototune'lu gibi. Oo, oo sisteme gel.
Şarey.
Nereye gidiyoruz abi? C'ye. Abi.
Oha ne oldu lan?
Abi.
Abi
Arabada şasi masi bırakmadı.
benden kötü kullanıyorsun abi.
Abi arazi kötü, ben ne yapayım?
Abi bir yerde dur. Ve bak şuraya git. Git git git.
Dur.
Abi kullandığın araziyi sikeyim.
Oh.
Öldük.
<laughs> Gidiyoruz gidiyoruz.
Dur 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 burada. Dur burada. Bekle. Kitlenebiliyor muyum? Git biraz daha git.
Nereye? Şöyle mi?
Ne bileyim git. O helikoptere yaklaşmaya çalış.
Yaklaşıyorum abi.
Hah tamam kilitlendim. Dur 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 dur.
Hadi abi.
Flare'ini de kullandı gerizekalı. Hadi hadi dur dur. Aa siktim elanı götü olanı.
<laughs> Geçmiş olsun.
Aa siktir, son anda flare patlattı.
Vallahi ne lan o bonus player mi var?
Vallahi.
Oğlum bu arada tanka gidiyorum, dikkat et.
Bekle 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 bekle.
Tanka gidiyorum.
Vallahi kilitlen. Vallahi gidiyor. Vallahi gidiyor. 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 Gidiyor.
Hadi abi indir hadi.
Gidiyor. Boom! Göt olan aa flare. Oo, helikopter patladı.
Oğlum bir şey diyeceğim.
Abi yanımızda niye tank var? Abi amına koyayım, yanımızda niye tank var?
Abi! Abi abi üstümüzden geçiyor ya. Abi bu araba abi.
Abi ya yaptığın iş mi ya?
<laughs>
<laughs> Motosikletle gitsen daha mantıklı yani.
Abi, abi sakız yapıştıralım şunların altına ya.
Abi dur, ben o zaman şey alıyorum ya.
<laughs>
C4 mu mine mı? Mine ya, mine daha zevkli.
Ben de abi aynen mine aldım. Geldim yanına.
Geldi mi? Gelmi.
Aa shotgun var abi ya. Shotgun. Aa bunlar düşman lan.
Değil abi.
Bizdenmiş.
Nereye düşman? Bin abi. Sen kullan, ben arkana bineceğim.
Bina. Bunlar ne yapıyor lan?
Çünkü şey aldım. Stinger aldım. Arkadan görüyor musun beni arkada?
Asiktir.
<laughs> Sikeceğim belalarını.
Vın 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 vın.
Helikopterin oraya git. Helikopter sağda.
Helikopter nerede?
Sağda.
Ne?
Sağ.
Sağ.
Tamam, düz git.
Sen bana yönleri söyle.
Biraz sol.
Sol.
Sol. Düz, düz, düz. Bu şeyde düz git. Dikkat. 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 Aman. <laughs>
<laughs> Abi bir şey olmuyor ki, rahat ol.
Al oğlum, çok sallama lan, nişan alamıyorum.
Sana huzurlu huzurlu nişan alma imkanı veriyorum.
Git, git, git. Biraz da yaklaşmamız lazım.
Uzaktaymışsın evet.
Aa, şurada bir tane başka helikopter var.
Ha şurada bak, karşıdaki oğlum tam kurban.
Evet, gördüm, gördüm. Kitleniyorum, kitleniyorum, kitleniyorum. Flare attı. Siktim valla. Yaklaş, yaklaş. Biraz daha hızlı git. Bakış açımdan kaçtı. Vallahi siktim belanı. Vallahi kilitlendim. Gidiyor.
Allah hadi.
Nerede patladı? Vallahi gidiyor. Vurdun mu?
Abi yer altında şu an.
Flare attı galiba. Galiba öldü.
Oğlum bir şeyler oluyor. Oğlum mahvoldu lan.
Galiba öldü. Oğlum galiba öldü. Allah. Tamam.
Hani biz
Öbür helikopter nerede bakıyorum.
başka helikopter kaldı mı abi?
Bir tane daha var. Veya onlar da öldüler. Ölmüşler lan. İyi tamam.
Ah! Ah!
Oh, iyi sıyrıldım.
Of! Abi.
Solda. Solda helikopter.
Oo!
Oh! <laughs> Eser kalmadı lan bizden.
<laughs> Ne oldu oğlum?
Kendimi nasıl öldürdüm ben?
Ne?
Kendimi öldürdüm ben, suicide yaptım. Aa, dropship, dropship.
Sen yere mi ateş ettin abi?
Dropship, dropship'i. Aa, binemedim. Viper. Ha siktir, Viper.
Viper'a bindim abi.
Ben de Viper'a bindim.
Yalnız ben kullanıyorum.
Hayır, in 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 in. Az siktir, öldük ya. İn ya. Of, öldük.
<laughs> Hayır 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 hayır.
Öldük lan lan, bismillah. Abi lütfen lütfen, ne yapıyorsun? What the fuck abi? Sol sol. Heh. Ben E'nin üzerine gidersen ben E'de atlayayım. Ya senin sürüşünü sikeyim. Allah vallahi çakıldı. Vallahi laklan. Hop. Ölmedim lan. Nasıl ölmedik?
Abi yalnız oha! Oha oha indir indir indir.
İndirdim zaten.
Ulan RPG ile ateş edeceğim. RPG oğlum helikopteri öldürelim.
Abi ben öleceğim.
Oğlum hiçbir şey anlamıyorum. Nerede bu herif?
<laughs> Abi o herif niye o?
Oğlum yalnız helikoptere geri binelim diyeceğim. Abi binebiliyormuşuz.
Abi bir dakika. Aa, adam orada.
Yazıklar olsun lan. Nerede oğlum?
Bir adam var. Yanında lan, yanından geçtin.
Oğlum ne oluyor?
Ha, asist aldım.
Abi öldüm ya.
Çünkü buradan sıkan bir göt oğlanı var.
Vallahi.
Gidiyorum onu öldürmeye.
Ben de silah değiştireyim abi.
Vallahi gidiyorum.
Shotgun almışım anasını satayım.
I will avenge you my brother.
Abi kocaman serverda shotgun'ın ne işi var anasını satayım?
Ananı sikim. Oha. Oha. Hepsi burada.
PP2000 nasıl bir silah lan?
Güzel, ben seviyorum.
Valla.
Asiktir, öldüm ya.
Oğlum ben de öldüm <laughs> senin yanında.
<laughs> Sen benim yanımda doğma.
Abi aynen hep aksiyonun bol çeşitli olduğu yerlerde şey yapıyoruz. Abi bir şey diyeceğim. Bu oyun 2 senedir var ve level'ım kaç ya?
Dropship Allah aşkına.
Aa dropship.
Dropship, dropship Allah aşkına. Oha, <laughs> çok güzel öldü biri. Atlıyor muyuz?
Abi dropship ha yaptın mı?
Press E. E atla atla YOLO.
Aynen. <laughs> Yola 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 yola.
<laughs> Space parachute. E'ye iniyoruz. E'ye iniyoruz.
Abi ben iniyorum.
E'ye E'ye.
İniyorum işte.
Arkadan. Beni takip et. Sızacağız.
Ben... Oğlum sağda sağda birisi indi. Ha bizimmiş, bizdenmiş. Oğlum yalnız bütün takım şu anda gidiyor ya.
Abi öleceğiz.
Oğlum 20 mermisi var silah.
Aa, öldük.
Ben motosikleti aldım kaçıyorum. Nothing to do here.
<laughs> Vay piç.
<laughs> Bana deploylarsın artık.
Öleceksin ama biliyorsun değil mi? Öldün mü?
<laughs> Yo.
İzliyorum şu anda seni. Öleceksin oğlum sen. Headshot yiyeceksin. Aa, uyandırıldım lan. Vallahi biri uyandırdı.
Helal olsun.
Ve adam aldım. Yo, asist yapmışım.
Oğlum yalnız çok fena mekan ya.
E'yi alıyoruz.
Neyi?
E. Sen orada kaç.
O.
Orada pussy out'la. Biz burada yer alalım.
Abi ben burada şu anda şey yaptım. Sızıyorum, mekana sızıyorum.
Biz yer aldık oğlum, yer aldık. Daha yok ya. Adam ölmüş lan burada. Al hacı uyan. Oh fuck man. Öyle bir şey dedim ya.
Oğlum bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Herifler beni kovalayacak. Herifler beni kovalıyor. Ananı sikim. Ananı sikim, vurmayın bana. Gel bakayım buraya gel. Mayın mayın al al götüne sokarsın. Al götüne sokarsın.
Birini gördüm burada. Aa, neyse. Motosiklet falan yok mu? Araba gidiyor ya. Berk gel, gelip beni alsana.
Oğlum nasıl alacağım lan?
Ne bileyim, gelip al.
Oğlum benim %20 artsın bir şeyim.
Taksi. Gel abi ya. Biz savaşın olmadığı yerde biz barışçılız oğlum.
Oğlum.
Daha ne sikiyoruz be.
Oğlum uf.
Of, eridin lan. Bir anda yok oldun. Yani haritadan gittin.
Abi.
Elimde az siktir şeyle koşuyormuşum. El bombasıyla koşuyormuşum. Ben de defible koşuyorum sandım. Ah, yanımda patladı.
Ben silah değiştireyim bari. Abi neden bu kadar kötü oynuyorum ya?
Allah, adam ölmüş. Adam ölmüş. Adam ölmüş. Ölme adam.
Abi yanında doğmadım.
Niye?
Yanlışlıkla.
Oo, adamı çükünden vurdum. Çük shot.
Çünkü <laughs>
Çük shot is the best shot abi.
abi Çukşat en sağlam abi direkt.
Adam eridi oğlum, eridi eridi.
Aynen. Abi Duke Nukem boşuna I got balls of steel demiyor. I've got balls of steel. Nasıl diyordu lan? I've got balls of steel.
Aa, motosiklet buldum. Senin motosikletin galiba.
Valla.
Allah.
Arkamda mirasımı devam et. O siktir.
Öldün yine galiba. Yo, ölmedin lan daha.
Yok lan. Oğlum Eziğin teki yanımızdan geçti.
Abi ben motosikletteyim. Neredesin sen? Göremiyorum.
Bak ben buradayım. Senin arkanda adam var ama.
Gördüm gördüm. Gördüm. Geliyorum geliyorum.
Ben de sana koşuyorum.
Koş karşım.
Yarim bak.
Zıpla zıpla.
İzle. %70 oldu. Oh! <laughs>
Yeah. Oğlum ateş ediyorlar lan.
Benim o benim.
Oğlum vallahi giderim, vallahi giderim.
<laughs> Herif korktu lan.
Bin lan.
Dur mayın koyacağım üstüne.
Bin.
Mayın koyacağım üstüne dur.
C4 varsa C4 koy.
Dur hayır.
Koydun mu? Abi yere koyuyorsun.
C4 yok abi, mayın var.
Abi hadi lan.
Bekle. Ne oldu lan? Ah tamam hadi abi.
Bok affedersin ama bok gibi yerlere koymuşsun.
Evet abi.
Hani bildiğin yere koymuşsun.
Olsun.
D'ye gidiyoruz. Ölüme gidiyoruz Berk.
<laughs> Abi yapma ya.
Döndürü döndürü. Evet, önü kaldırıp gidiyoruz.
Ya az.
Ah yes. D. Asiktir, D'ye geçtik lan.
<laughs>
Dur. Ne güzel capture'lıyorduk ya. Oh.
Oğlum C, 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 C.
D D D D.
Oğlum ölüyoruz, ölüyoruz anasını satayım.
Asiktir. Ben oy Havok bir de helikopterle.
Of.
Abi helikopterle nasıl beni vuruyorlar? Ben oha bir de ebenin amından vurmuş ya. Nasıl vuruyorlar abi? Ben bildiğin hiçbir şey yapamıyorum abi. Para dropship.
Dropship abi, dropship.
Aynen dropship atlıyoruz.
Bekle abi, hemen atlama, bekle biraz.
Ben hepsi gitti lan.
Aa Viper. Aa. Hepsi gitti abi aynen.
<laughs> Ben bizim squad'a doğdum.
Doğamadım lan, bekliyorum. Ah Little Bird, Little Bird.
Little Bird'ı al bana gel diyeceğim. Bok gelirsin. <laughs> Yani sikime kadar yolum var. Gelebilirsen gel. Beni görüyor musun?
Evet abi görüyorum.
Gel. Abi lütfen iniş yap. Çakılma. Öldün. <laughs>
Ölmedim abi.
İzliyorum. İzliyorum. Düzgün iniş. Düzgün iniş. Öldün. İn.
Gel abi.
Tam geliyorum. Biraz daha ilerle. Öldün. Tamam in.
Ha in, bin abi.
İn. Sen in, ben bineceğim. Ben kullanayım. Bin.
Bindin mi?
Bin. Gidiyoruz.
Tamam. Güzel abi. Oh temiz. <laughs> Oğlum sen ne yapıyorsun ya?
Ya sen rahat ol, ben iyi kullanıyorum.
Seni yandan görüyorum lan. Bir kafanı çevirsene, seni bir göreyim. Sola çevir abi.
Abi nasıl çevireyim lan?
Ne bileyim abi, kendi kendine çeviriyor bu.
Vuruluyoruz. Vuruluyoruz. Müthiş hareketlerle kaçmaya çalışıyorum.
Oğlum aksiyon yapıyorum ben de bak.
Aa yes.
<laughs> Abi ne yapıyor?
Hop. Abi evasive maneuvers. <laughs> Yani.
Abi benim burada midem bulanıyor. Bildiğin sarkıyorum dışarıya yani milleti ateş edeceğim diye.
Abi F'ye iniyorum.
Clone Wars'a çevirme şunu yani. Oğlum tepeden uçak geliyor kocaman lan.
F'ye iniyorum.
Bu arada jet yok galiba bunda.
Galiba. Abi harita zaten göt kadar.
Abi öleceğiz ya. Öleceğiz ya.
Daha efsane iniyorum, farkında mısın? Efsane.
Kaç abi kaç. Abi motosiklet.
Abi ilk mermiyi yediğim anda zıplayacağım, uçacağım. Ananı sikeyim. Oh! <laughs>
Oy! Oğlum iki adam öldürdüm lan.
Abi aklımı aldı abi herif.
Galiba. Abi ben de bazukayla...
Ah sen hala orada mısın? Orada kal, orada kal. Orada kal. Helikopteri aldılar lan oğlum. Helikopteri kaçırdılar.
Kimler kaçırdı? Oğlum bizimkiler ya, bizimkiler.
Bizim herif kaçırdı. Niye kaçırıyor?
Bizimkiler kaçırdı abi, gel.
Aa herif oğlum sniper, sniper, sniper.
Anın! Bizdenmiş lan.
Abi, abi, abi ya. Abi ya. Herif diyorum.
So fail dedi adam.
Harbiden so fail ama bana mı dedi? Yok bana dememiş. Beni öldüren bu değil. Dur sana deploy diyeceğim. Harbiden bir fail'iz abi. Ne diyeyim ya. Yine 5'e 10 iyi. Sen bildiğin bok yoluna gidiyorsun ama yani.
<laughs> Ben kaçım abi.
Haberin olsun. 1'e 11 abi.
<laughs>
<laughs> Çok parlak değil.
Abi geleceğimiz çok kötü abi bu oyunda valla. BF4 bar çıksın da şuradaki rezil kayıtlarımız bitsin abi artık yani.
Abi bence aktarılır.
<laughs> Hadi yalnız aktarılır ya, doğru.
Bu gel. Gel.
Abi, ne?
Orada değil.
Geldim abi. Vallahi geldim.
Gidiyor muyuz karşıyım? Önü kaldırdık.
Abi öyle kaldırma, ben senin götünü görüyorum sadece.
Oh yes.
Of abi yalnız makaslar falan çok sağlam. Ben arkama bakacağım abi.
Eyvallah.
Arkaya bakınca açı çok değişik oluyor. Abi biraz ben süreyim ya.
Nereye gidiyoruz?
Nereye mi gidelim? D'ye abi.
D'ye mi?
<laughs> Abi şu an zaten oyundan aldığımız tek puanlar Capture'dan.
Okey D.
<laughs> Farkında mısın?
Abi bütün bu seri bu, oh bu arada ne koydum ben, canım gitti yemin ediyorum. Bütün bu seri boyunca kazandığımız bütün puan. Ah siktir, tank.
Ah os.
Tank. Berk kaç. Evasive maneuvers.
Kaç abi, kaç kaç yardım.
Evasive maneuvers.
Of abi çok...
Allah adamlar.
Abi sen ne yaptın? Bazukayı alıyorum, bazukayı alıyorum.
Ölüyoruz oğlum. Ana sikeyim vuruyorlar.
Oğlum ben ateş ediyorum. Bekle, ateş edeceğim. Sen arkanı dön abi, heriflerin üstüne gidiyoruz.
Ya gidiyorum abi zaten.
Mayın bırakacağım yere lan.
Giriyoruz. İn, in, in.
Bekle. Nerede?
Oh!
Ağaç değil.
Abi bu helikopterleri nasıl vuruyorlar gözünü seveyim. Anlattım, biz de yapalım ya.
Abi harbiden ya.
Abi bizim neyimiz eksik abi, sikeceğim yani.
Nasıl beceriyorsunuz kardeşim? <laughs>
Nerede doğdun? Tank var Berk. Artık tankla da ölemeyiz.
Gel abi, neredesin?
Al bak buradayım.
Abi hayır, binme ya. Binme ya. Binme ya.
Sen de bin. Sen de bin.
Of bindi göt. Göt bindi oğlum, iki kişi binebiliyor.
Ha iki kişi. Hadi ben gidiyorum abi.
Ben motor alacağım abi.
Ben belki bu herifte daha fazla şey yaparım.
Of oğlum herif tarıyor ya. Allah aşkına. Allah'ına kadar tarıyor herif ya.
Az siktir duvara vurdum. Ama bizim tank değil lan bu. Aa tank vurdum lan.
Lan vursana gerizekalı, sikiliyoruz burada. Aa, vehicle disabled. Oğlum şey öldürdüm. Tank öldürdüm.
<laughs> Tank öldürdün.
Vallahi.
Ah dedim abi ölmeden önce tank.
Ah, tank da beni öldürdü. Olsun, vehicle destroy assist yaptın yani.
Abi sen tanklarla konuşan adam olarak tarihe geçeceksin abi.
Tanklara fısıldayan adamım oğlum ben. Konuşmuyorum, fısıldıyorum.
Sesin de meka geliyor zaten arada.
Şefkat gösteriyorum.
Abi ben şu anda bok bok dolanıyorum abi. Sırf senin için. Squad spawn on you. Hah buyur.
Aa, C'ye gidelim.
C'ye gidelim lan, motor arıyorum.
Motor.
Oğlum ne yapıyor bu uçak lan?
Ne uçağı ya?
Tepedeki karşıdaki.
Dropship abi işte.
Ortalığı sikertti herif.
Aa, nereye gidelim?
Hop arabaya bin.
Bindim, binemedim. Aa, üzdü. Bye. <laughs> Direkt üzdü.
Oğlum hiçbir işe yaramıyor lan, kullanamıyorsun aracı. Ben de geliyorum seninle.
Ben değilim ki.
Sen neredesin?
Ben koşuyorum abi. Yolo. Abi herif, tank beni ittiriyor. İyi tamam, ben böyle gidiyorum abi. Tank beni ittiriyor, ben de tankın arkasına gidiyorum. <laughs> Abi ciddi ciddi tank beni ittiriyor. Ben tankla beraber füze gibi gidiyorum. Allah, ölüyorum. <laughs> Abi ciddi ciddi tank beni ittiriyor. Ben tankla beraber füze gibi gidiyorum. Allah, ölüyorum.
Adamlar tanktan inse öleceksin biliyorsun değil mi?
Amına koyayım.
Batu.
Dur dur dur. Evet öleceğim biliyorum da adam öldürdüm. Fuck yeah. Nasıl asit amına koyayım? Nasıl asit ya? Aa, paraşüt atladı.
Of! Abi kendi arabam içimden geçti ya.
Ay.
Can kalmadı bende.
Çok güzel öldüm. Bok gibi oynuyoruz ha.
Hadi ya.
<laughs> Allah. 5'e 12. Asistim çok. <laughs> Ondan şeyim, vicdanım temiz.
Abi bir ses geliyor, bir ses geliyor.
Motosiklet lan arkanda.
Aa motosiklet.
Öldün, öldün.
Of!
Gördüm. Canlı yayında çektim ya.
<laughs> Abi ne yapıyor bu helikopterler ya?
Eridin. Bana da, bana da.
Abi helikopterler fazla OP <laughs> yalnız. Biz beceremiyoruz yani.
Abi bence de yani bilmiyorum, bize bir guide yapın, gönderin amına koyayım yani, biz niye böyleyiz?
Yalnız senin yanındayım şu anda.
Görüyorum. Bak mesela ne güzel motosiklet kullanıyoruz.
Batu.
Berk seni yap yap bir daha aşağı.
Oha, füze patlattım, arkada patladı.
Önümüze doğru.
Aşağı mı?
Önümüze ve aşağıya. Bekle bekle, şimdi değil. Amına koyayım, şimdi değil. Ölüyorsun.
Ben öldüm <laughs> zaten.
<laughs> Öldün mü?
O beni tutuk yaptı, öldürdü ya. Şu...
Tamam tamam, benim olduğum yere doğ.
Tamam sen yine doğuyorum abi, bekle. <laughs> Ben yine çekerim bazukayı, patlatırım tankı diyorum.
Doğ da dikkatli ol. Dikkatli ol.
Öldüm anasını satayım ya. Nereden ateş ediyorlar?
Oradan. Oha, herif 44'lük Magnum'la vurdu ya. Ha, yakınındaymış. Hayır tamam, oradan vurabilirsin. Adam
Abi bir şey diyeceğim de bir düzgün oynasak mı artık? Bu arada Capture the Flag yapmıyoruz abi. Biz Capture the Flag yapacaktık.
Capture the Flag haritası bulamadım. Capture the Flag haritası bu da giremedik daha doğrusu.
Nasıl ya?
Çok doluydu.
Aa, selam.
O zaman C'ye gidiyoruz.
Aynen abi <laughs> yardır. Abi motor kadar güzel bir şey yok ya bu oyunda.
Abi aynen aynen.
YOLO ya.
Sırf end game'i o yüzden aldım ama ciddi söylüyorum. Vur! Aa, önümüze doğru vur, önümüze. Motosikletin ön tekerine doğru sık.
Motosikletin ön tekerleğini vurdum biraz.
Sık!
Oh yes.
<laughs>
Oh! <laughs>
C4'ü herif gömdü.
Abi şu helikopter ya.
Ha biz de.
Abi nasıl vuruyor? Siktir git, ben de böyle bir helikopter. Aa, çakıldı galiba.